AlkaMine'nin fazla kilo almadaki önemi nedir? Değerli arkadaşlarım, beynin enerjisini iki koldan alıyor. Biri hidroelektrik, öbürü aldığımız gıdalardaki sindirilen şekerden alır. Burada olayı fazla uzatmayacağım. Susuzlukta açlık hissini beyin iki hissi de, açlığı da susuzluğu da açlık hissi olarak veriyor. Biz vücudumuz suya ihtiyacı varsa açsın diyor, ye. Aç olduğun zaman da ye. Çünkü benim enerjiye ihtiyacım var diyor. Bu enerji sudan gelmedi. Yani hidroelektriğimi üretemedim diyor. Organlara ben elektrik vermem lazım. Yok. Onun için ye diyor. Halbuki suya ihtiyacı var. Onun için değerli arkadaşlarım, burada da söylediğim gibi birinci madde şeker oluşumunu sağlar ve enerjiyi şekerden alır beyin. İkincisi hidroelektrikten alır. Vücut yeteri hidroelektrik ürettiğinde yağ parçacıkları olan hormonsal duyuları lipoz denen bir enzimle de aktive eder. Buradaki olay şu arkadaşlar. Biz eğer su içersek, kaliteli su, elektrik enerjimiz ortaya çıkar. Bu da şununla olacak. Yemeklerden önce bir bardak veya iki bardak su içmek. Bir iki bardak su içtiğimiz zaman beyin diyor ki tamam diyor, ben enerjimi üreteceğim, suyun geldi, yemek yemene gerek yok diyor. Hemen tokluk hissi ortaya çıkıyor. Yani lipaz denen enzim ortaya çıkıyor. Sen diyor tamam diyor, suyunu aldın. Zaten diyetisyenler de söylerler. Yemekten önce su içersen tokluk hissi duyarsın, daha az yersin diye. Ya bu bilimsel. O nedenle size tavsiyem yemeklerden önce bir iki bardak suyunuzu için. Beyin hemen tamam benim suyum geldi, elektriğimi, enerjimi üreteceğim deyip işe başlar ve sizin daha az yemek yeseniz bile daha az, daha isteksiz, hani böyle acıktığımız zaman yemek yeriz, apur cupur böyle karşısındaki de duran o da öyle bir iştahla yer ki, çünkü sizin o yemek yemeniz onu da etkiler. Hani derler ya, ya ne güzel yemek yiyor falan gibi. İşte burada onun için mutlaka ve mutlaka yemeklerden önce suyunuzu yarım saat önce mutlaka için. Bunu kendine düstur kabul edin. Sabah kalkar kalkmaz, öğlen yemeğinden önce, akşam yemeğinden önce, akşam yatarken mutlaka. Ha bir de yemek aralarında, onun için en az günde içilecek su değerli arkadaşlarım 10 bardaktır. En az diyorum bakın, çok değil, en az.
Ama ne yazık ki bir gün 3-5 bardak dahi içemeyen insanlar var. Diğer taraftan lipaz enzimi yürüyerek bir saat yürürseniz lipaz enzimleri yine çıkıyor ortaya veya 36 saat aç kaldığınızda da ortaya çıkıyor. Üç koşulda. Birincisi su içerek, ikincisi yürüyerek, üçüncüsü ise 36 saat aç kalarak. Zaten ben 21 gün aç kaldığımda tam 16 kilo verdim. Neden? İşte bu lipazdan. Aç kaldıkça vücudun kendi içindeki bünyesindeki kirleri, toksinleri, asitleri yiyor falan, kendine göre besleniyor. Apayrı bir konu. İnşallah o günde başkanım böyle bir fırsat sağlar, o sunumu da yaparız. Evet. Kilo alma olayında kişi vücudundaki susuzluk sinyallerini bir kere tanımadığından enerji temini içinde suya ihtiyaç duyduğundan su içme yerine fazla yiyecek tüketiyor. Yani beyin her halükarda acıksa da susasa da yediyor. Yedikçe de ortaya kilo çıkıyor. Kilo çıkınca da işte obezite dediğimiz adına ne diyorsa diyelim sıkıntılar ortaya çıkıyor. O nedenle de vücut bu eksikliğini tamamlamak, yani ihtiyacını diyelim, eksiklik demeyelim, tamamlamak için hep yediriyor. Oysa biz suyumuzu aldığımız zaman işte burada beyin ye demiyor. Çünkü ben enerjimi üreteceğim, suyumu aldım. O nedenle de sen fazla yeme diyor. Yani aşağıda da gördüğünüz gibi kaliteli suyla, yani minerali pH'ı ve canlı olan, içinde belli minerali olan suyumuzu içtiğimizde beynimiz dur diyor. Çünkü ben bunları aldım, enerjimi üretiyorum, fazla yemene gerek yok diyor. Öbür taraftan kilo almayı önlemek veya kilomuz varsa vermek için mutlaka alkamineli günde en az 10 bardak su içtiğimizde Ferit Batmangil'in bilim insanlarının ortaya koyduğu belgelerle, bilgilerle biz bu ihtiyacımızı karşılamış olur ve fazla kilolarımızı atarız. Değerli arkadaşlarım, şunu kesin ve kes bilin. Eğer ki günde 10 bardak alkamineli su içen insan kesinlikle ayda 5 kiloyu verir.